Geçtiğimiz günlerde Jax için duyurulan orta ölçekli güncelleme nihayet P B E'ye eklendi ve herkes tarafından oynanabilir durumda. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Teşekkürler. Eğer önceki Jax videosuna ulaşmak isterseniz kartı tıklayabilirsiniz demek isterdim ama telif hakkından dolayı kaldırmak zorunda kaldım. Artık çoğu yeteneğinin yetenek gücü oranı ile güçlenmesinden dolayı önceden de dediğim gibi yetenek gücü eşya dizilimini yapmak olası gözüküyor. Bununla birlikte Jax'in yeni oynanışına ve yetenek setine hızlı bir bakış atacak olursam Q yeteneği eskisine çok benzer olmasıyla birlikte yine rakibin üstüne atlayarak hasar veriyor. W yeteneği de eskisiyle aynısı olmasına nazaran artık yetenek gücü oranı barındırmıyor. E yeteneği yine rakibin vuruşlarından sıyrılıyor ve bununla birlikte artık yetenek gücüyle birlikte de güçleniyor. R yeteneği ise tamamen değiştirilmiş olup Jax elindeki feneri sallayarak zırh, büyü direnci ve rakibe göre saldırı gücü kazanıyor. Yetenek gücü değerinin yükseltilmesinden dolayı eskisi gibi hibrit eşya dizilimine gidilerek saldırı gücü ile yetenek gücü birleştirilebilir gibi duruyor. Eğer Jax'in eski balık tutma yetenek simgesi için üzülenlerdenseniz Riot onu da düşünmüş ve Jax için küçük bir oyun eklemiş. Bununla birlikte artık nehirde hiçbir şey yapmadan beklerseniz Jax balık tutmaya başlıyor ve tuttuğu balık başına da altın kazanıyor. Bu altın değeri ise maksimum beş altına kadar birikebiliyor. Peki siz neler düşünüyorsunuz ve güncellemeyi nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Etkinliklerde bulunmak, sohbet etmek ve çekilişlerde şansınızı denemek için Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Bağlantı açıklama kısmında.